Alma. Lifes'ı tut. Atak atak yapa yapa git. Lifes'ı tut şimdi. Parasını verdim, malisini verdim. Lives. Çekti, devam et sağına. Devam et sağına. Önden gidenlere bak. Tamam.
Sağ mage.
Dön sağına, arkana dön, arkana dön, dön arkana. Roster aldım on kanı, dön arkana.
Roster Deskento.
Dön arkana. Tut şimdi dört D B kontrol tut. Parasını verdim. İçe kal, içe kal, içe kal, içe kal. Deskent ol, içe kal. Bilal aldım.
Kapak bendeler.
Aldım on kanı Bilal. Attım rezini. İçe, içe Z H iki oynuyorsun. İçe tormenti verdim. İçe Z H iki oynuyorsun. Sağlam el kaldırıyorsun. Z H iki oynuyorsun. Sağlam el kaldırıyorsun. on K kaldırdım ben bir tur. Kaldırdım, Z H iki oynuyorsun. Asas kesiyorsun. Z H iki oynuyorsun. Roster aldım on K'nı.
Kapak bendeler.
Devam et. Aldım bin dokuz yüz yirmini. Aldım bir on K. Aldım bir on K'nı daha bilo. Z H iki oynuyorsun. Z H iki oynuyorsun. Tormenti de verdim. Bilal aldım on K'nı. Çok güzelsin. üç, iki, bir. Bana deskent olmaya hazır ol. Deskent ol live. Parasitini verdim. Önünde C Ç'li pres malisini verdim. Yüklen şunu. Parasit malisi. Aldım bir tur on K. Devam et. Kafama tormenti verdim. Devam et. Kürümü attım ben. Devam et. Devam et. Doktor Ozan'ı kes. Malisini verdim. Doktor Ozan. Devam et. Sağdaki parasiti tut. Life. Devam et üzerine. Parasitini verdim. Devam et. Sağına devam. Dön arkana. Arkana dön. Magelerin üstüne tormenti verdim. Hakan abi gel buraya. Aldım on K'nı. Aldım on K'nı. Magelerin üstüne devam et. İçinde asas var. Kes şunları. Kes kes kes. Devam et. Devam et. Devam et. İçindekileri kes. Bir dakika anne.
Diğer partiye dalma. Diğer partiye dalma.
Kes.
Dur. Dur gitme kanka.
Ne oldu anne? Heh. Dur bir toplan. Ne oldu? He. Ne? Yok yemeyeceğim ya. Gel sağla. Gel önüne. Gel tok tut. Gel. Tormenti vereceğim, direkt asasları kesiyorsun. Kes asasları. Kes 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 kes. Devam et önüne. Devam et devam et devam et devam et. Life'ı tut. Parasını verdim. Malisini verdim. Arkaya dön. Dön arkana, arkana dön. Arkana, arkana. Geri gel. Geri gel bir toplan. Geri gel, geri gel, en geri gel.
Kanki bak yine hep aynı taktik yapıyor. Üstümüze birini salıyor ama mage çekiyor arkadan.
Tamam gel geri. Gel benim yanıma. Gel.
Beni kesebilirler. Ne nek var üstünde ne bir şey var.
Oğlum takı yok mu üstünde?
Hakkı yok oğlum. Daha yeni nasıl düştüm sanıyorum. Ben öyle normalde kolay mı düşüyorum kanka?
İlker, E P'yi E P'yi versene şuna, E P'yi. Allah'ım ya Rabbim.
Yok oğlum E P ne faydası olacak da bana? Dursun dursun.
H P.
Şu Mage'yi alayım mı şu Mage'yi?
Abi tut o magi. Tamam gitme, boş ver, boş ver.
Dur bir gideyim şansım görünmüyor.
Dursun dursun. Kanka tak bak, vermedin onu. Sen tak tak. Sen tak, ben P K çıkışı alırım. Dursun sen de o, ben P K çıkışı alırım.
Bekliyorlar burada.
Ha ver o zaman.
<laughs> Her zaman. Trip atar gibi.
Niye vermiyor lan? Wait diyor, mate diyor.
Ver. Ah, bu ay Warrior atak bastım. Bana Warrior kitleyen hemen.
Bekle abi, adamlar geliyor.
Ya bak geliyorlar.
Bekle.
Kanka dursun da P K çıkışı alırız ya, sen de dursun.
Arkadan bir Lady Shadow var. Onu anlayamadım.
Gel önüne abi gel. Gel asas keseceğiz bak. Gel Hakan abi bilip bas. Tut şimdi asas işlerini. Tormenti verdim, kör yedik. Devam et. Devam et. Tecaletine devam et. Aldım ben bir tronka, devam et önüne.
Atakır kesebilirler.
Devam et. üç, iki, bir. Dön şimdi solda price var. Tipik tut. Parasını verdim. Bak içimde. Malisini verdim. İçimde içimde. Parazit malisi. Devam et ona. Devam et devam et. Z'den yardır. Z'den yardır. Z'den yardır. Z'den yardır. Torment'i verdim ileriye doğru. Verdim verdim verdim. Asas kesiyorsun bak. üç, iki, bir. Deskent ol bana parazit dedim. Bilal kürümü aldım ben. Aldım kürümü bir on K'mı al. Aldım bir on K. üç, iki, bir. Deskent ol. Kafamda asas var bak. Kes şu asası. Daimos. Malisini verdim.
Kapak. Bendeler.
Aldım on K'nı yeterse.
On numarası.
Tamam. Dön şimdi arkana. Deskent ol tekrar. Aldım bir on K. Kafamdaki asasları kes. Torment'i verdim. Asasları kesiyorsun. Parazit dedim. Kürümü al. Aldım ben kürümü. Tamam. Restore sil seri. Aldım bir on K. Aldım bir on K. Bekle. üç, iki, bir. Deskent ol bana tipik.
Bendeler.
Parazitini verdim. Bilal aldım on K'nı.
Bendeler.
Bilal aldım on K'nı. Tipiye giriyorsun abi. Devam et. Bir farklı on K kaldırdım. Devam et. Torment'i bastım tekrar. Asas kes asas. Restore sil. Kilitlendim ben. Restore sil. Z skill öne kafamda. Z skill öne kırdım ataklarını. Kırdım. Torment'i de verdim. Lives'ı tut sağda. C S'li pres. Parazitini verdim. Lives. Devam et şimdi üstlerine.
Oğlum burada kaç parti var?
Çık geri. Çık geri. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Yanıma gel.
Oho bunlar V S M S atmıyor ki. Karı gibi kaçıyorlar la.
Geri gel.
Orada iyi kapışma oluyor da ben de çözemedim.
Gel sağına. Gel sağına abi gel. Gel gel gel. Bunların hepsi kesin. Lives tut önünde. Parazitini verdim.
Ulan direkt Magi'yi keselim, hiç uğraşmayalım.
Devam et. Torment'i verdim. Gir abi şuraya. Gir gir gir. Z'den devam et. Z'den devam et. Z'den devam et. Sağlam el kaldırın. Biz bunların her türlü, her türlü keseriz. dokuz yüz altmış bastım. Respekti ve geri gel. Kilitlendik. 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 Geri gel. Gel. Torment'i bastım. Gir şimdi. Gir. Gir gir gir. İleri doğru. Solda bak. Shadow Kick var. Çık geri. Çık geri geri çık. Deskent ol. Çık geri. Çık geri. Çık geri. Çık geri. Salkan Hakan abi.
Arka.
İçe kal. İçe kal bak. İçe kal. İçe kal. Gel benimle önüne devam et. Gel. Dümdüz devam et benimle. Benimle dümdüz devam et. Beyler Bey'i.
Beyler bey.
Pardon. Terse gittim.
Çık geri.
Geri geri.
Geri gel. Geri gel, geri gel, geri gel. Adam L'den yazıyor, cevap atamıyor. Gel geri. Dön şimdi arkana. İçe kal şimdi. İçe kal, içe kal, içe kal. İç, içime gir abi. Gir. Price'ler de dahil içime gir. Kanatlardan onlar bir bok yiyemez. Kör attı, bekle. Kör atacak şimdi. Bekle. Bekle. Asas kesiyoruz, tamam mı? Bak Doktor Ozan.
Sol tarafta da bir parti duruyor bak.
Bekle. Bekle. Bekle, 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 bekle. Dostlar attım körünü. Bekle. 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 Torment'i bastım. Bekle. Bekle, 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 bekle. Bekle. Mage'ye yapış bir malis parazitler diyor. <laughs> Çık geri, çık, çık, çık. Çık geri, çık geri. Geri çık.
Nasıl kaçtı? <laughs>
Çık geri. Bak sağ.
Mage mal oldu.
Bekle, çık geri.
Çık geri bekle. Asas geçeceğiz tamam mı? Direkt bak asas.
Yaklaşmıyor asas uyanık.
Kaçıyor şerefsiz kaçıyor.
Ha, o akıllı.
Aha Barış geldi abi.
Barış geldi.
Aa, Barış geldi.
Bak bekle. Hemen presse döneceğiz bak. Vibes. Magesi direkt gidecek. Tamam bekle. Kür dön. Seri seri kür dön. T'ye basarak yürü abi. Yürü T'ye basarak.
Bak kürler bende, on K sende.
Vurma vurma.
Devam et şimdi önüne. Devam et. üç. Devam et. Z'den yürü. Z'den yürü. Kırdım ataklarını. Z'den yürü. Z'den yürü. üç, iki, bir. Deskent ol bana Doktor Ozan.
Bende olabilirler bak.
Önünde malesini verdim. Doktor Ozan'a devam et. Bak yanımda parasını de verdim. Doktor Ozan içinizde. Aldım bir toronka. İçe kal. İçe kal. İçe kal. İçe kal. İçe kal.
Kör yedim.
İçe kal. Tormenti verdim. İçe kal. Ma mana çektiler. Bilal aldım on kanı yeterse. Çektim manaları Z kiloyla. Bir bir kesin ya.
Beni kestiler.
Aldım bir on k. Keserler tabi. Attım rezini.
Şafağı öldürme bak Şafağı.
Attım rezini. Aldım kürümü ben.
Deskent oldu.
Aldım bir on k. Kafama deskent ol asas, asas kes. Asas kes. Tormenti verdim. Çek şunu kafamdan ya. Kırdım ataklarını. üç, iki, bir. Deskent ol lives. Parasını verdim. Önünde C S'li pres malisini verdim. Lives, lives.
Kaç D B'm düştü.
Bilal aldım on kanı. Aldım dokuz yüz altmış. Lives'i kesiyorsun. Dön şimdi piyanoya klan başkanı. Tormenti verdim. Bilal aldım bir on kanı daha. Aldım bir parti on k. Devam et. Kırdım ataklarını. Devam et. Bilal aldım bir dokuz yüz altmışını. Bilal aldım bir on kanı. Bok aldım. Attım rezini kanka.
Ben çıkayım da Barış al.
Tormenti verdim. Bekle bekle. dokuz yüz altmış bastım. Ay sizin mi? Çek geri çek. Of. At onu sola gel ya. Buldum bunları. Gel sola.
Rank sıfır
Sıfır
Tamam gel sola. O yüzden rankı kapatacağız sizi. Gel sola abi.
Hadi bağlım.
Hadi bağlım. Hadi hadi bağlım. Onu biliyorsun değil mi lan? Gel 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 çabuk diye basın çabuk. Çabuk.
Tabii canım.
Çabuk. Mageler önünde bak patlıyorlar bekle. Bekle. Diğer şimdi önüne. Gel tormenti verdim gir Z'den Atakır kesiyorsun. Gir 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 Z'den gir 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 gir. Fırat aldım on kanı gir. Z skill oynuyorsun sola doğru. Sola doğru Z skill oynuyorsun. Aldım dokuz yüz altmış. Aldım bir on K Z skill oynuyorsun. Sola doğru. Çık geri şimdi. Çık geri geri çık geri çık. Respektive çık geri. Bilal çık geri. Bir on K kaldırın. Çık geri çık çık çık. Fırat deskent oluyorsun abi. Çık geri. Çık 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 çık.
Bastı olmadı ya.
Çık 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 çık. Bilal aldım on K'nı çık. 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 Gene ırk var. Dön arkana şimdi. Dön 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 öldüler. Dön. Dön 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 dön. Altına tormenti verdim. Altına tormenti verdim. Sağlı sağlı temizlesin. Sağlı sağlı. Gel buraya. Topuk var bak kafamda. Devam et. Kırdım ataklarını. Devam et. Z'den. Z'den kese kese gidiyorsun. Respektive aldım on K'nı. Kes şu kafamdakileri. Tormenti verdim. Bak bir on K kaldır abi. Gözünüzün yağını yiyeyim. üç presiniz. Aldım dokuz yüz altmış. Hakan abi. Devam et. Rost. Abi yok çık geri ya. Gene benim kafamlara attıracaksınız beni. Kafama attıracaksınız.
Sanki ırk var ırk.
Aldım on K çık geri. Mageler geldi. Çık. Bilal aldım on K'nı çık.
Kitledi ya.
Çık Bilal. Çık çık çık.
Çık. Abi benim şartelleri attırıyorum bir kere. Çık geri. At sol tepeye.
Ben bir kere oyun oynayamıyorum.
Gel sol tepeye. Gel sol tepeye. Barış geldi mi T S'ye ya?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Selam.
Barış dün ne olmuş ya?
Oh mevzular mevzular.
Ne olmuş dünya? Ne olmuş anlamadım.
Allah olaylar olaylar.